Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane oyun oynayacağız arkadaşlar. Ee, ne oynayacağız? Arkadaşlar brawl stars oynayalım. Arkadaşlar Brawl Stars'a girdik. Arkadaşlar yanımda kankim ve kankimin abisi var. Geldiler şu an. Yanımdalar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an kankam Brawl Stars oynuyor. Ben de biliyorum. Herkes biliyor zaten. Çok kolay bir oyun. Kolay değil de şu an on sekiz tane adamı var kankamın.
Evet, on sekiz adam var. Güzel. Yok. Yükseltmek istiyorum birisini ama param yok.
Param az.
Hı. Neyse arkadaşlar. Bir tane savaş topu oynayacağım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olma, olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Evet.
Ee, yorum atmayı da unutmayın.
Başladık. Hızlı başladılar lan.
Yorumlar güzeldi.
Lan hızlı başladınız. Allah'ım. Abi hızlı başladılar ama.
Abicim tablet kasıyor kasıyor.
Tablet kasmıyor. Bak sen şimdi var ya. La. <laughs> Allah'ım. Arkadaşlar. Evet. Evet şimdi. Allah'ım Allah Allah. Ay arkadaşlar. Ya bunlar anlamadım ne Allah.
Gol arkadaşlar.
Kankamın abisi arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar şimdi orada şarkı söylüyordum. Neyse hadi hadi oyuna geçelim. Ortada arkadaşlar bir yazı var. O sahnenin bir ortasında. Video çekiyor. Evet arkadaşlar. Şu an, e, şu an kuzenimin evindeyim. Kankam ama kuzenim de oldu. Şu an evinde burada üç gün kalacağım.
L A O gol attı diyor.
Üç gün değil beş gün kalacağım.
<laughs> Yavaş salla kanka.
Hı.
Hmm, başladı.
Arkadaşlar bir de yana oyuncu geliyor.
L.
Ama buz savaşçısı buz buz.
Zaten kaç tane savaş geldi ya. Neyse.
Adım Lu.
Kollet var bir tane kollet.
Ben bir sürgeyi deneyeceğim. Sor.
En baştan başlıyorsun abi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle zaten videoyu mıydık? Arkadaşlar Söz bir yeni karakterdi ama yeni karakter olmasına kaç gün olmuştu? Yüz gün.
O çok gün olmuştu. Çok gün. Ben ben ben
Arkadaşlar siz de kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve yorum yazmayı,
eee
güzel bir video yazmayı unutmayın.
Aa, Bella Bella.
Açma, açma, açma. Evet arkadaşlar, birisine kızdım, şaka yaptım, kızmadım. Arkadaşlar sen niye sesini açmıyorsun ta?
Biraz fazla saçma.
Hı?
Ben açmadım.
Ha, artık adım bak oyuncu Onur oldu, tamam mı?
Ee, hala değil.
Ha, o zaman şeyi kapalıdır. Biraz daha müzik.
Yüz
Bakıyorum, göremedim magic, mis mi gelecek?
Ama ya menzil çok kısa bunun.
Kanka hadi oyuna gir.
Tamam.
Hamdi, tamam.
Arkadaşlar ben de yanlarında Brawl Stars oynuyorum.
Abi de de.
Yeni başladım.
Arkadaşlar siz abime bakmayın. Bize hava atıyor. Susmuyorum. Hayır arkadaşlar. Kanka sen de birazcık konuş.
Arkadaşlar ileride adam gördüm. Onu alacağım. Buraya saklamış olmasın. Burada çok iyi saklama yeri var çünkü.
Hı. Hı, şu kutuların yanında olabilir.
Burada değil.
Hani
Allah! On
aa, Nani.
Ah!
Nani iki binden vuruyor.
Başka şey.
Yuvarlan.
Ah! Evet kuramaz. İnşallah cansız keyfini çıkarmaz. Arkadaşlar biliyorsunuz hani Allah'ım cansız pek geldi. Cansız. O robot cansız gerçekten arkadaşlar.
Darıl geldi o trenin içine.
Kaç tane vuruyor bu Allah aşkına?
Arkadaşlar, siz biraz da söylüyor musunuz? Hangi adamlarınız var? Ya yorumlara yazın.
Abi çıkışa bak. Evet, yorumlara yazdım.
Abi çok güzel.
Abi bu nasıl bir şans?
Yorumlara yazın yazın. Çok yazın çok. Bir sürü yazın. Yüz tane yazın. Binlerce.
Birazcık seçeceğim.
Bırak.
Kulağım kaşındı. Bir de bakacağım. Bulamadım.
Şimdi arkadaşlar herkes öldürecek.
Şurada sel var.
Gizli ajandayız. Şöyle öldürecek.
Ha, ana öldüremedi.
Öldüremedi.
Ye, o, ye. İşte saklanıyor arkadaşlar. Lan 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 lan.
Biliyorum. Kafamızı yoruyorlar. Dokunur elim ona. Dokunur elim ona.
Arkadaşlar <laughs> yeni şarkı moduna geçti kankam.
Biliyorum biliyorum.
Lan!
Enes Batur biliyor. Ama Enes Batur'un yüreğinde, tamam mı?
Enes En, Enes Batur herkes bilir arkadaşlar.
Enes Batur Dolunay.
Biz de biliyoruz.
Alper Rendi bazı kişiler bilmiyor. Alper Rendi söyleyeceğiz. Hayır, şey değil.
Tamam.
Colt Colt. Colt dedim Dynamike. Dynamike değil, El Primo.
Lan oğlum bir tanesini seç artık. Lan.
El Primo.
Lan oğlum.
El Primo. Jack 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 Jackie.
Allah'ım. <laughs> Arkadaşlar kafayı karıştırdım. Kankam var ya.
Tamam, tüm müziği. Kanalımıza abone olun.
O nasıl söylemek? Abi çok yavaş oldu.
Kanalımıza tablet kasıyor o yüzden. Telefon olursa hiç kasmaz. Arkadaşlar şu an biz Göztepe'deyiz.
Evet.
Kuzenim evi de evindeyiz. Göztepe'deyiz.
Yani evde çekiyoruz bütün.
Evet.
Evde.
Her gün arkadaşlar video çekiyoruz.
Dışarıda olur mu ki?
Şart.
Şu an ulaşamadı. Sinyalsinden sonra arayabilir.
Allah. Sen nerede çıktın? Sen nerede çıktın?
Ben nereden çıktım? Burada öldürücüsü var. Bizi öldürmeye çalışıyor. Vay senin gibi yaramaz.
<laughs> Ben seninki yaramaz çeşitli. Allah.
Bırak. Gel buraya.
Allah. O o o.
Bırak güzel gücünü al. Aa, başka bir, birisini kullan. Ben kastım ya o yüzden. Bana sık. Sıkma bana sıkma sıkma. Kime diyorsun? Hayır.
Evet ya.
<laughs>
Bu kaçıncı ölüşüm?
Bu üçüncü falan.
Baksana adam pro pro.
Adam da çok pro ya. Adamlar biz de pro olsak lazer edip.
Çıkış yap.
Çıkışa basıyorum, olmuyor. Arkadaşlar bu sefer ben vuruyorum.
Arkadaşlar videomuzu beğendiniz mi?
Yorumlara yazmayı unutmayın.
Bitti mi kanka? Ha, tamam.
Ne on? Ha.
Yürü bitiremedim acil.
Arkadaşlar tike yeni rozet aldım.
Ne ara aldın?
Aldım.
Nasıl?
Ee, şu Brawl Pass yerini bitirdim, aldım.
Ha. Ben, ben de bitirdim.
Hı.
Rozeti aldım. Şu an ben de yeni çıkan karakterlerim var. Bibi, Gigi, mister Pinani. Şu an ben yirmi altı tane adamım var ve on, on bir bin kupayım arkadaşlar.
Gelme. Arkadaşlar üstüme Rosa geliyor. Lan. Ay.
Kanka, aa işte arkadaşlar. Kankam kuzenimle İstanbul'dan Göztepe'ye kadar biraz daha erişiyoruz.
Evet. Arkadaşlar e, videomuz buraya kadar. E, videoya abone ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hep birleşecek mi beraber?
Görüşürüz. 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 Görüşürüz.